Merhaba arkadaşım, Bir Kolayı Var'a hoş geldin. Ben yine yeniden Mustafa Hocan ve yine yeniden seninle beraber miyiz? Tabii ki beraberiz. Bugün yine sınavda çıkma ihtimali çok yüksek olan bir konu bütünlüğünden bahsedeceğiz. Bir soru buradan bekliyorum. Kesinlikle. Tabii hiçbir şeyin kesinliği yok. Soruları nihayetinde ben hazırlamıyorum ama bu bölümden soru gelme ihtimali gerçekten ama gerçekten çok ama çok yüksek kıymetli arkadaşım. Divan edebiyatındaki nazım türleri, bunu bilgi olarak da sorabilirler, uygulama olarak da sorabilirler. Uygulama dediğim yani bir metin verir, metinden hareketle de isteyebilir ama konuları bilmen şart. Divan edebiyatındaki nazım türleri, yani konular diyebilirim. Neymiş bu konular? Bir bahariye, isminden anlaşılıyor ya da bahariyat da denebilir. Bahar konulu manzume. Manzume neydi? Şiir. Bahariyeler genellikle kaside biçimindeymiş. Unutmamak gerekiyor. Tamam mı? Bahariye neymiş? Bahar konusunu işleyen konuymuş. Peki Fahriye neymiş? Şairlerin kendilerini övdükleri kaside bölümüne ya da şiirlere ne deniyor? Fahriye deniyor. Bu başkasını övme olursa ne oluyordu? Methiye oluyordu. Unutma, methiye başkası, Fahriye kendisi. Unutma, aynı zamanda kasidenin bir bölümü olarak da değerlendiriliyor. Gazaname ya da gazavatname ya da zafername ya da fetihname, hatta ilerlersek cenkname ne? Savaş konularını anlatan eserlere verilen isim. Yani savaşla ilgili bir şey gördüğün zaman ne oluyor bu? Gazaname, gazavatname, zafername, fetihname oluyor. Cenkname de olur. Cenknamenin bir başka özelliği de şu: ideal insan tipini örnekliyor bu. Yani bir lider, örnek insan davranışı var. Tabii bu liderlik savaşla mavaşla da ilgili, bunu da unutmamak gerekiyor kıymetli arkadaşım. Tamam. Güzel. Burayı da hallettiğimize göre devam edelim hicviyeye. Peki nedir hicviye? Hiciv. Eleştiri, biliyorsundur bunu. Eleştiri konulu şiirlere genelde mizahi üsluplu olur. Hicviye denir. Bu arada hicviye yerine hezl, tehzil, müzah, latife, mütayebe, mülafata, tariz de görebilirsin. Tariz laf sokmalı bir hicviye. Hezl, tehzil, bunları da unutma lütfen. Hiciv metinleri için kullanılan kavramlar olarak karşımıza çıkıyor. Yani aşağıdaki hangisinde tariz vardı dediğinde eleştiri tarzı bir şey arayacaksın. Hiciv arayacaksın. Hezl ya da tehzil dediği zaman yine buna benzer bir şey arayacaksın. Hilye ne? Hilye Hazreti Muhammed'in mübarek vasıflarını, güzelliklerini anlatan eserlere denir. Bakın şöyle düşünün. Hani onunla ilgili hileye izin yok. Her şeyi düzgün anlatıyorlar. Hilye. Unutma, hileye izin vermiyorlar Hazreti Peygamberle ilgili. Gelelim kıyafetnameye.
Adından da anlaşılacağı üzere kıyafetleri anlatan, dış görünüşü anlatan eser. Bu arada organlardan da bahsettiğini, yani burun, el, işte ne bileyim yüz güzelliğinden de bahsettiğini unutma kıyafetnamenin. Bununla birlikte ahlaka, hissiyata da bunlardan dolayı yorum yaptığını unutma. Yani şunun için söylüyorum. İlla kıyafet, illa elbise arama kıymetli arkadaşım. Yüz, müz, el, mel de anlatırsa buna da kıyafetname deriz. Sorarlarsa şaşırma. Türk Edebiyatı'nda Hamdullah Hamdi önemli. İbrahim Hakkı'nın, Erzurum İbrahim Hakkı'nın Marifetnamesi önemlidir bu alanda. Mersiye neydi? Biliyorsunuz zaten ölüm konusunu işleyen, üzüntü, acıyı anlatan şiirlere ne deniyordu? Mersiye denirdi. Divan edebiyatında bir şiir türü olarak da karşımıza çıkıyordu. Bunu da unutma. İslamiyet öncesinde hatırlayın buna sagu denirdi, değil mi? Ağıt da halk edebiyatı için söylenen kısımdı. Gelelim maktele. Maktel bir çeşit mersiye. Maktülden aklına gelsin. Maktül. Tamam mı? Hani maktul ölü, öldürme falan. Bu daha çok Kerbela vakasını anlatan, daha çok Hazreti Hüseyin olmak üzere Kerbela şehitlerini anlatan İslami bir metin. Tamam mı? Bunu sakın unutma. Yani şıklarda ölüm konusunu anlatıyorsa ve şıklarda sen Mersiye'yi görmüyorsan maktel varsa maktele gidebilirsin. Genelde de Kerbela olayıdır, unutma. Metiye'yi de söylemiştik. Devlet ve din büyüklerini övmek için yazılan şiirlerdi. Gelelim Menakıbname'ye. Bak bu da bir çeşit övgü şiiri. Din büyükleri, tarihe geçmiş ünlü kişileri anlatıyor. Yalnız burada çok önemli bir şey var. Burada abartıyor da abartıyor olağanüstülükler öne çıkıyor. Ve bunlar genelde dini kişiler arkadaşlar. Dört halife, Ehli Beyt, işte mezhep önderleri, bunların hayatları abartılarak anlatılıyor. Yani din, şıhlar, şeyhlerin hayatlarının anlatıldığı ürün. Bunlar abartılı ürünler. Bu yönüyle metiyeden ayrılıyor. Peki öğretmenim nasıl ayıracağız? Dedim ya hani şuradan ayıracaksın. Yani şıh, şeyh, meh diyorsa oradan yakala götür soruyu. Tamam. Gelelim Mevlid'e. Mevlid'de Hazreti Peygamber'in doğumu ile ilgili gelen mucizeleri anlatan eser. Zaten biliyorsundur bunu. Süleyman Çelebi'nin Vesilet-i Necat'ını bilmeden sınava girmeyeceksin zaten. En bilinen mevlidlerden biri. Aşıkname'nin Garipnamesi'nin içinde de var. Aşık Paşa'nın, özür dilerim, Aşıkname dedim. İşte Kadı Dari'nin Siretün Nebi, Nebi zaten peygamber demek. Orada da var. Hatta Ahmedi'nin İskendernamesi'nin içinde buna dair parçalar olduğu söyleniyor. Burada bilmen gereken esas soru Süleyman Çelebi. Hadi Siretün Nebi, şuradaki Nebi'nin peygamber olduğunu bil. Nebi ile ilgili bir şey gördüğünde de onun da peygamberle ilgili olduğunu bil. Bu kadar. Miraciye yine peygamberle ilgili Hazreti Peygamber'in büyük mucizesi olan Miraç hadisesini anlatıyor. Göğe yükselmesini anlatıyor.
Muamma ve lugaz. Bu ikisi aslında bilmece arkadaşlar. İkisinde de soru işareti gerekli. Burada muammada Esma-ül Hüsna, yani Allah'ın güzel isimleri anlamında söyleniyor bu. Ve özel adları gizlemeyle oluşturulmuş manzum ya da mensur bilmecelere muamma deniyor. Lugaz ise herhangi bir manzum veya mensur soru. Bakın herhangi bir şey hakkında sorarsa lugaz, eğer özel bir kişi ya da ne bileyim Allah'ın isimlerini söylüyorsa da muamma oluyor. Bak buraya bir örnek koydum. Bende yok sabrı sükûn, sende vefadan zerre. İki yoktan ne çıkar fikredelim bir kere. Bakın na yokluk ifade eden, bi yokluk ifade eden örnekler bunlar. Tamam mı? Nabi de şairin adı. Bakın iki yoktan ne çıkarmış? Nabi çıkarmış. Şair kendi adını burada gizlemiş. Hocam nereden bileceğim ben bunu diyeceksin. Sen bilmeyeceksin, aşağıya açıklayacak. Böyle bir şey verdiğinde bunu aşağıda açıklarsa bu ne örneği der? Sen muamma olduğunu söylersin. Lugaz deme, tuzağa düşme. Lugaz'da da şöyle bir örnek koydum. Aradaki fark görünsün diye. Bakın tren gelir ıs diye, makinist vurur tan diye. Istanı gördün mü? Kömürcü anahtarı kaybetmiş, kondüktör bağırır bul diye. Bakın İstanbul. Burada da İstanbul'u bulacaksın. Ya bu da herhangi bir şeyin ismini sormuştu. Ama orada neydi? Peygamber ismi ya da özel ad, yani kişilerin adlarını bulmaya yarıyordu. Münacaat ne? Münacaat, müracaattan aklında kalsın. Allah'a müracaat ediyorsun kıymetli arkadaşım. Allah'a yalvarıyorsun, ondan istekte bulunuyorsun. Çaresiz kaldım hüdaya çare kıl ya Rab bana. Nefsi şeytandan halas eyle beni iyi padişaha. Bakın Allah'a yalvarıyor. Allah'a yalvardığı için de münacaat oldu. Peki naat nedir? Naat da Hazreti Peygamber'in vasıflarını. Bakın hilye değil bu. Hilye farklı. Hilye onun genelde bedensel, bütünsel özellikleri. Burada naat onu övme, her şeyle övme. İlk naat örneğini Kutadgu Bilig'in içinde görüyoruz. Sorarlar sormadılar. Bak çok önemli. Bir de çıkıyormuş sınavda. Fuzuli'nin Su Kasidesi naat örneğidir en meşhur. Sorarlar, sordular, soracaklardır. Ne zaman bilmem. Peki Pentname'ye gelelim. Pentname İslam, tasavvuf, gelenek, görenekleri temel alan ahlaki öğüt kitapları. Bunlar manzum ya da mensur olabilir. Pentname, öğüt kitabı. Unutma Pentname. Sadi'nin Bostan ve Gülistan'ı var. Gence Nizami'nin de Mahzenül Esrarı bu şekilde yazılmış. Ha bu arada Yunus Emre'nin Risale-i Nusiyesini de ilk Anadolu sahasındaki pentname olarak değerlendiriyorlar. Çünkü içinde nasihatler var. Yani buna nasihatname de şöyle yapayım, nasihatname de diyebiliriz kıymetli arkadaşım. Bu arada pentnamelerin çocuklar için yapılanları da var. Özellikle Nabi'nin Hayriyesini, tamam mı? Sümbülzade Vehbi'nin Lütfiyesini, Unutmayın, Ahmet-i Dair'in vasiyeti, Nuşirevan'ı da var ama Nabi çok önemli arkadaşlar. Nabi'yi sık sık sorarlar. Dikkat et. Sakinamene, sakiye hitaben, yani içki, meyhanede içki dağıtan kişiye hitaben onun kültürünü anlatan manzumeler. Tamam mı? Bunu da unutma kıymetli arkadaşım. Fuzuli'nin Heft-i Cam, yani Heftcam, pardon Heftcam diyorum. Heftcam'ı bu türde önemli bir örnek. Yani Fuzuli'nin böyle bir eseri olduğunu bil. Bunun da bu tarz bir özelliği olduğunu da bilsen iyi olur. Surname ve Şehrengiz, bu ikisi arkadaşlar milli bir nazım türü olarak değerlendiriliyor. Surname evlilik olur, sünnet olur, doğum nedeniyle şenlikler, ziyafetler, düğünleri konu edildiği şiir türü, ne bileyim nazım türü diyebiliriz buna. Tamam mı? Gelelim Şehrengiz'e. Nedir Şehrengiz diyecek olursan ikiye ayrılıyor esasen. Hani şehrin güzelliklerini anlattığı kesin. Bir de şehrin güzellerini de anlatıyor. Bak bunu da unutma. Şehrin güzelliklerini, bir de şehrin içindeki güzelleri. Yani seni de anlatıyor. Bir çeşit milli nazım türü demiştim. İlk örneğin Mesih'e ait olduğu Edirne Şehrengizi olduğu söyleniyor. Zati'nin yine Edirne Şehrengizi, Lami'nin Bursa Şehrengizi olduğunu bilin. Şehrengizler önemli arkadaşlar. Soru gelebilir. Mevziye vaazların, yani ayet ve hadis ve menkıbelerde süslenerek anlatılması öğüt kitabıdır. Yani bunu çok soracaklarını zannetmiyorum ama yine de koydum. Seferatname sefirlerin, yani elçilerin dönemi siyaset, işte diplomasi falan filan onunla ilgili anlattıkları güncel şeyler, yazılar. Bunlar ne? Gezi yazısı bir tür ama kim? Sefir, elçi. Elçi yazıyorsa sefir, seferatname. Bir herhangi biri yazıyorsa ne oluyormuş kıymetli arkadaşım? Seyahatname. Biliyorsun Miratül Memalik Seyyid Ali Reis'in önemli bir eseri. Neydi? Memleketlerin Aynası. Böyle bir eser bu. Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi en meşhur biliyorsun. Ha, bu arada şöyle bir şey var. Bu tarihte belki çıkabilir diye buraya koydum. Edebiyatta hani çok verilmeyebilir. Seferatname ile ilgili bir şey bu. Şimdi arkadaşlar şu Seferatname ile ilgili şu kısmı şöyle söyleyeyim. Şimdi 28 Mehmet Çelebi edebiyatla ilgili Fransız Seferatnamesi en önemlisi. Bunu unutma. Bu buradan böyle şuraya. Bu arada Kara Mehmet Çelebi'nin Viyana Seferatnamesi bir parça varmış. Zülfikar Paşa'nın Mükatebe Tarihi Viyana Seferatnamesiymiş. Yine İbrahim Paşa'nın Viyana Seferatnamesi diye bir eseri varmış kıymetli arkadaşım. Bunları bil ama senin esas bilmen gereken 28. Mehmet Çelebi'nin Seferatnamesi. Hallettik mi divan edebiyatının türlerini, mürlerini? Şöyle bir bak. Bunlarda eksiklerin varsa ben şimdi hızlı geçtim. Örneklerine de bakabilirsin. İnternetten şiir örneklerine de bak. Şöyle okuyabilirsin. En azından açıklamalarıyla falan bir bak. Tamam mı? Bir de Milli Eğitim kitapları var. Hani soru çözmek için önerdikleri. Onları da çözersen çok çok iyi olur senin için. Hadi unutma, her şeyin bir kolayı var. Görüşeceğiz. Bir nete attık mı cebe? Attık. Görüşmek üzere.